Sevgili dostlarım merhaba. Gaia Tarot'a yeniden hoş geldiniz. Bugün rutin açılımlarımdan birini yapacağım. Üçlü ilişkiler. Sizin aklınızdaki kişinin hayatında bir başkası varsa bu açılım size göre. Öyle bir durum yoksa bu açılım sizi ilgilendirmiyor demektir. Açılımım zamansız zamanı olacak. Ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Başlamadan önce güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olarak izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer e, benimle uyumlanıyorsanız lütfen siz de abone olarak beni izleyin. Bunun bana çok faydası var ama sizden bir götürüsü yok. Şimdi ben bu açılımı izleyenler bilir. E, hep tek deste üzerinden yapıyorum ki daha net sonuçlar alalım ve bakışımlı yapıyorum. Bu tarafa aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunu, bu tarafa sizinle olan durumunu açıyorum. Böyle ilerleyeceğiz. E, isterseniz siz, ben şimdi kartlarımı dağıtırken siz bu kısımları tabii ki sardırabilirsiniz. İsterseniz de benimle kalabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda? Peki sizinle de ne durumda acaba? Devam. Yine üçüncü kişiyle ilgili. Ve sizinle bakalım. Enerji kartlarımız neler söyleyecek? Bu altta dağıttıklarım tarottu. Bunlar enerji kartları. Birlikte değerlendiriyorum. Evet, peki. Ee, bir bakalım aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan enerjisi nedir? En son baktığımızda pek iyi durumda değillerdi. Bakalım ne olmuşlar?
Ve üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan enerjisi. Aklınızdaki kişinin size olan enerjisi ve sizin ona olan enerjiniz. Yani onu benim bilmem lazım. Siz biliyorsunuzdur enerjinizi ama. Evet, hazırsanız başlıyorum. Ben hazırım. Ee, şöyle yapalım. Şimdi önce ben e, tek tek şunları açayım. Üçüncü kişiyle olan durumuna bakacağım. Ondan sonra sizinle olan durumuna bakacağım. Aşıklar ve tasa, asa beşlisi ve aşk, büyücü ve hayal kırıklığı, asa dörtlüsü ve deneyim, tılsım prensi ve nedamet, kılıç üçlüsü ve salıverme var. Bir bakalım, aklınızdaki kişi tavşan metaforunda ama üçüncü kişi aklınızdaki kişiye ayın ruhu ile geldi. Yani karamsar, korkulu ve huzursuz. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Aklınızdaki kişinin enerjisiyle başlıyorum. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye ve bu kişiye olan enerjisi tavşan metaforuyla geldi. Yani e, aklınızdaki kişi nefsine yenilerek, tutkularına yenilerek bu kişiye gittiyse artık hani onu yenmiş, bu tutkuları yenmiş, ya hevesi geçti ya nefsini yendi, bunu başardı. E, geleceği kavradığı bir durumda. Yani bunun bu şekilde gitmeyeceğini düşünüyor ve bence bunu üçüncü kişiye de yansıtıyor. Çünkü üçüncü kişinin enerjisi de ayın ruhu. Ay neyi anlatır bize? Huzursuzluk, kendini güvende hissetmemek, karamsarlık, tedirginlik, bir şeyin sonunu görememek, belirsizlikler. Ee, üçüncü kişi bu ilişkinin sonunu göremiyor. Aklınızdaki kişinin nasıl davranacağını bilemiyor. Şu an çok karamsar, korkuyor. Hani bitmesinden de korkuyor. Zaten burada bir hayal kırıklığı da var. Şimdi kartlarımıza geçersek bunlar enerjileri. Burada aklınızdaki kişinin hani aşıklar ve tasayla hani bir karar almaya çalıştığını ya da bir yüzleşme yaşadıklarını ve bunun e, üçüncü kişiyi endişelendirdiğini, korkuttuğunu düşünüyorum. Şu an bir kafa karışıklığı var. Bence duygular, duyguların e, sorgulandığı bir süreç. Hani aklınızdaki kişiyi sorgulayan bir yapısı olabilir e, üçüncü kişinin. Hani duyguları var mıydı, yok muydu? Hani ya da aklınızdaki kişi kendi duygularını tartıyordur bu ilişkiyi sürdürüp sürdürmeme adına ama burada bir hayal kırıklığı ve büyücü, hani ben bu şeyleri söylemeyi çok sevmiyorum ama Eee, yani bu üçüncü kişi birtakım, ne bileyim, dualar, belki, eee, birtakım muskalar yoluyla ya da birtakım böyle hoş olmayan, yani hiç tasvip etmediğimiz birtakım şeyler, mistik yollar deneyerek diyelim, belki olumlamalar yaparak, yani bu da olabilir. Eee, bir şeyleri yapmaya, oldurmaya çalışmış, yani aklınızdaki kişiyi bağlamaya çalışmış ama bir hayal kırıklığı var. Yani beklediğini alamamış burada. Fakat onun bence hani bir, eee, şeyi var burada, eee, bir beklentisi var. Aslında sonunu her ne kadar kestiremese de hani deneyimlerine dayanarak sanki tekrar, şu an araları iyi değil de tekrar bir araya geleceklerini ya da ilişkiyi bir üst aşamaya taşıyacaklarını, hani bu ne demek, küsseler barışacaklarını ya da, e, ne bileyim sorunları çözeceklerini, tekrar bir araya geleceklerini, ha belki evliliğe doğru gideceklerini falan düşünüyor, eee, aklın üçüncü kişi. Çünkü bunu daha önce deneyimlemişler. Yani geçmiş deneyimlere dayanarak. Bence bu ilişki, onların ilişkisi çok küs barış giden, yani bir ayrılıp bir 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 araya gele geldikleri bir ilişki türüymüş. Hani düzenli böyle çok mutlu falan bir ilişki değil. Küs barış git- gittiği için hani bu geçmiş deneyimlerinden de, eee, esinlenerek ve onlardan da yararlanarak şöyle düşünüyor üçüncü kişi: Hani biz tekrar bir araya geliriz. Bu ilişkiyi tekrar başlatırız, tekrar yaşatırız. Ama bence, eee, burada geciken bir şeyler var. Yani aklınızdaki kişinin belki almaya çalıştığı bir karar, eee, bir düşünme süreci. Çünkü burada ertelenen tılsımla geldiği için ve henüz karar verilmemiş bir durum. Hani netleşilmemiş bu adımları atmak, hani bir araya gelmek, barışmak ya da ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak, mesela evlilik gibi falan. Aklınızdaki kişi, eee, bunları ertelediği ve a çok da sıcak bakmadığı aslında prens enerjisiyle geldiği için böyle bir süreçte, eee, ve bu, eee, mesela üçüncü kişiyi bir pişmanlığa da sevk ediyor olabilir. Yani istedikleri yaş a olmadığı için bir hayal kırıklığı. Şimdi burada büyücü kartı iletişimi de anlatır. Hani illa böyle mistik ya da birtakım olumlamalardan bahsetmek istemiyorum. Eee, iletişimlerinde de hayal kırıklığı yaşıyor üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle. İstedikleri olmamış. Belki bu ilişkiye girdiği için bir pişmanlık ama ben buradaki pişmanlık ve mahcubiyetin daha çok aklınızdaki kişide olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü burada yani nefsini yenmiş, eee, bunu başarmış artık hani üçüncü kişiye olan tutkularını ya da ne bileyim isteklerini, eee, bitirmiş aklınızdaki kişi, eee, ve bir pişmanlık yaşıyor. Hani enerjisi bu şekilde geldiği için böyle yorumluyorum. Hani artık geleceği kavradığı, bu ilişkiden ona bir şeyin çıkmayacağını anladığı falan bir süreçte ve kaçma eğiliminde, bakın tavşan kaçar yani. Kaçma eğiliminde bu ilişkiden.
Eee, ve burada bir üçüncü kişiden de söz edebiliriz. Bakın kılıç üçlüsü, yani üçlü bir ilişki gerçekten de söz konusu. Diğer kişi siz olabilirsiniz. Size dair açınca anlatacağım, yani daha iyi göreceğim. Eee, hem bu var hem de bir yürek acısı, yani bir takı bir türlü çözülemeyen bir şey. Eee, burada bir salıverme enerjisi var. Eee, salıvermeyi de sanırım, eee, üçüncü kişi yapıyor. Çünkü onun, yani belirsizlikler içinde olan o, beklemekte olan o, yani çözüm o ya, eee, bulacak ya da adım atacak kişi aklınızdaki kişi burada karar vermeye çalışıyor çünkü ve onun vereceği karar sonunu kestiremediği için üçüncü kişiyi çok korkutuyor. Hani onun duygularını anlamaya çalışıyor, belki güç duygularını onun güçlendirmeye çalışıyor, eee, üçüncü kişinin kendisine olan bağlılığını arttırmaya çalışıyor ama burada gerçekten endişeli, tasalı, hani kötü bir sonuç çıkma, hani kötü bir karar alıp kendisini terk ederse aklınızdaki kişi, bu üçüncü kişiyi terk ederse korkusu var onda. Eee, ama şu anda yapabileceği bir şey yok yani. Bu yüzden beklemekte ve olayları akışa bırakmış. Yani pek görüşmüyor olabilirler, küs olabilirler ya da görüşüyorlarsa bile ilişki iyi gitmiyor. Yani artık hani bir sona yaklaşmak gibi bir enerji var. Eee, üçüncü kişi de bunun farkında. Aklınızdaki kişi yalnız burada bir türlü hani bir adım atmamış. Bekleme enerjisi, belki bu kadar uzattığı için, bir türlü adım atmadığı için de bir pişmanlık, hani süreci bir türlü bitiremiyor olmak, o ilişkiyi bitiremiyor olmakta da e, aklınızdaki kişinin bir mutsuzluğu olabilir, bir pişmanlığı, bir mahcubiyeti. Yani bu durumda bu ilişkiye girmiş olmaktan da mutsuz aklınızdaki kişi. Burada nedamet kartım der ki yani, e, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. Yani bu ilişkiye girmiş olmaktan bir pişmanlık, bir mahcubiyet, bir utanç da yaşıyor. Çünkü gözü açılmış. Yani artık o onu üçüncü kişiye iten tutkular, o duygular, o istek her neyse artık neyle gittiyse. E, ama burada sevgi değil, daha çok bence burada sevgi değil. Yani bir aşk sorgulanıyor çünkü burada tutkuyla e, yaşanmış bir ilişki var. Artık gözü açılmış bir aklınızdaki kişi bunları yenmiş yani. O hevesi geçmiş üçüncü kişiye. Orada durum böyle. Aklınızdaki kişi bir karar alacak. Üçüncü kişi de korku ve endişe içinde bekliyor çünkü yapacak başka bir şeysi yok. Yani devam edip etmemek. Belki aklınızdaki kişinin size atacağı adım, sizin vereceğiniz cevap da hani onların ilişkisini yönlendirecek olabilir. Bakalım şimdi. Size olan enerjisi nedir? Şimdi size geçiyorum. Aklınızdaki kişi size aslan metaforunda geldi. Bakın orada tavşan kaçmak ama siz de İnsan kâmil ve mürşit mertebesine ulaşan, yani şu ikisi birbirini o kadar güzel onaylıyor ki. Burada hani e, nefsini yenip galip geliyor. Burada da zaten insanı kâmil ve mürşit mertebesine ulaşıyor. Yani olgunlaşıyor, aklı başına geliyor. Burada da zaten aklının başına geldiğini söylüyoruz. E, ve cesarete ve güce de gelmiş. Hani sanki sizinle hani ne kadar utansa da ya da mahcup da olsa ya da egolu da olsa ki aslan egoyu anlatır biliyorsunuz. E, size bir adım atma isteği var burada. Ben öyle görüyorum yani cesaretli ve güçlü olması, o enerjide olması bunu anlatıyor. E, ve bir çabaya da girecek sanki. Çalışkan ve çabalayan ve aklı başında biri yani. İnsanı kamil. Peki sizin enerjiniz ne acaba? İlkbaharın ruhu. Evet, siz belki umutlu, umutlusunuz hala, belki çoğunuzun enerjisi bu olabilir. Hala bir umut besliyorsunuz. Hani belki barışmak için değil ama onun hala bir adım atacağını düşünüyorsunuz. İçinizde böyle umut çiçekleri açıyor. Hani o bir adım atsa zaten siz de bir tazeleneceksiniz. Hani tekrar ilişki yaşamak anlamında değil. En azından burnunun sürttüğünü, işte sizin kıymetinizi anladığını, işte egosunu çiğneyip de size o adımları atabildiğini görmek sizi mutlu edecek bence. Diğer kişiyi bitirip size gelmek istemesi sizi mutlu edecek. Hani bir kısmınız da tabii ki ilişki yaşamak istiyorsunuzdur. Hani böyle umutlar besliyorsunuz. Gerçekten de atmayı düşünüyor gibi. Çünkü o cesarete gelmiş ve egosunu da çiğnemiş. Peki bir bakalım. Kılıç sekizlisi ve kontrol. Kupa dokuzlusu ve gurur. Evet, egolu biri tabii ki. Yani aslan burcu bile olabilir aklınızdaki kişi ama burca takılmayalım. Enerjisi öyle. Tılsım sekizlisi ve yüzleşmek, bakar mısınız? Yani burada da bir karar almak, burada da bir yüzleşme istiyor sizinle. Yüz yüze gelmek. Tılsım beşlisi ve sıradanlık. Kılıç şövalyesi ve kayıp. Öfkesi var. İmparatoriçe ve denge. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Siz bu kişiyle evli olabilirsiniz. Kadınsanız onun eşi olabilirsiniz. Çocuğun annesi olabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, siz bir erkekseniz aklınızdaki kişi çocuğunuzun annesi olabilir. Hiçbiri değilse de bir anne enerjisi var burada. Sizin aranızdaki dengeyi bulabilir. Yani onunla ondan bir medet umması var aklınızdaki kişinin. Araya koyacağı bir büyük anne, abla ama çocukluğu ve sözü geçen güvenilir birinden söz ediyoruz. Sanki dengeleyecek olan kişi de o. Sizin bu enerjinizi. Şimdi bakın burada siz bir engel koymuş olabilirsiniz. Kılıç sekizlisiyle.
E, uzak bir yerde de olabilirsiniz, belli bir mesafede ya da görüşmek istemediğinizi söylüyor olabilirsiniz. Hani bu engellerin farkında, kılıçlarla nasıl kapatmışsınız yolu bakın görüyor musunuz? Yani istemediğinizi net bir biçimde en azından söylemişsiniz, engel falan koymadıysanız da, eee, ve uzak bir yolda da olabilirsiniz. Şimdi burada, eee, gerçekten de kontrollü bir şekilde gelme isteği varsa, yani enerjisi bu şekilde ama bakın buna gurur engel oluyor. Aslında kupa dokuzlusuyla, kupa dokuzlusunda da bir ego vardır zaten. Burada da altında gurur var. Hani çok gelmek istemek. Kupa dokuzlusu bizim isteklerimizi anlatır, dileklerimizi anlatır. Çok gelmek istemek var ama bu gururunu bir türlü çiğneyemediği ve bu yüzden de hep ertelediği size gelmeyi ama size gelmek gelirse de zaten sağlam gelecek. Belki yüzü tutmadı bugüne kadar ama o cesarete gelmiş bakın aslan metaforunda görüyoruz. Hani bir yüzleşme yaşamak istiyor sizinle. Bir yüz yüze gelmek, bir hesaplaşma, bir şeyleri anlatma belki. Eee, belki burada hani bu kadar uzattığı bu süreçte sizin görüşmediğiniz, onun sizi arayıp sormadığı bu süreçte kendi kendini de sorgulamış olabilir. Bir iç hesaplaşma yaptığı hataları da gözden geçiriyor ama sizinle de bir yüzleşme yaşama isteği var. Buna biraz gururu bugüne kadar engel olmuş ama o cesarete gelmiş. Yani bir adım atma isteği var. Bakın şu an, eee, şöyle söyleyeyim, belki çok sıradan, eee, eee, bir hayatı olabilir, çok çözümsüz, çok çaresiz olabilir. Eee, belki maddi açıdan çok sıkıntıda, eee, olabilir. Yani basit bir hayatı var ya da böyle yaşamak istiyor. Hani huzurlu bir hayat, sıradan bir hayat yaşamak istiyor ama ben daha çok hani onun size verebileceği çok da böyle hani dolu dolu bir şeyler olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, maddi kayıplar yaşamış olabilir diğer ilişkiyle, hani üçüncü kişiyle olan ilişkisinde sıkıntılar yaşamış olabilir. Çok bir şey veremez ama sizinle basit ve rahat bir hayat yaşayacağını düşünüyor, umuyor. Yani böyle bir isteği var. Fazla beklentiniz varsa bu kişiden o beklentilerinizden arının. Çünkü verebileceği çok bir şey yok size, onu söyleyeyim. Maddi açıdan diyorum. Eee, duygu olarak, eee, demiyorum ama zaten hani burada sizi istemek falan var ama hani bir duygu kartı da yok. Bir dengeye gelmek, bir yüzleşme yaşamak istiyor. Belki de duygularını da kapatacaktır. Hani ilk başta açmayacaktır. Bakacağız, eee, onlara ne yapacak diye. Eee, ve burada çok da öfkeli. Şimdi şöyle söyleyeyim, burayı bitiremediği için de olabilir. Yani bir düzeni bitirip yeni bir düzen. Hani size adım atma isteği var ama bunu bir türlü yapamıyor olmak da onu çok öfkelendiriyor gibi. Belki de bir anda yapacak. O darbeyi bu tarafa, üçüncü kişiye bir anda indirebilir. Eee, sizinle de bir anda iletişime geçebilir. Çünkü burada hani orayı bitirip size gelmesi gerektiğinin de çok farkında açıkçası.
Ve burada dediğim gibi birinden hani bir destek alıp e, dengeyi bulma isteği ya da sizin o dengeyi sağlamanız da gerekiyor olabilir. Yani sizin de burada bir uyum yaka-, sizinle uyum yakalamak istiyor olabilir ya da sizin o uyumu istiyor da olmanız gerekiyor. Eğer siz bir e, kadınsanız, eğer aklınızdaki kişi kadınsa da evet sizinle o uyumu yakalamak ister. Peki devam edelim bakalım. E, nedir duyguları acaba? Burada hiç duygu gelmedi. Sadece düşünceler e, ve istekler geldi. Mesela niye yüzleşme yaşamak istiyor sizinle acaba? Şu desteden bakalım ona. Evet, sen neden e, yüzleşme yaşamak istiyorsun beni izleyenle? Neden bir araya gelmek istiyorsun? Bir onu soralım, sonra niyetlerine bakacağım. Neden? Çünkü bakın istekler var burada. Değnek şövalyesi, tutkular inişli çıkışlı. Ee, bunu biraz uzun süre düşünmüş olabilir açıkçası ve açık ve net. Hmm. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bakın burada dedim ya çok çözümsüz, yani tam tersi bir kart geldi. Şu an ilk başta evet size böyle çok sıradan da yaklaşacak olabilir ama sonrasında e, elindeki avucundaki her şeyi hem duygu hem maddiyat açısından e, size sunacak olabilir. Açık ve net olmak. Yani bir şeyleri de sanki anlatmaya muhtaç gibi. Hani bu yüzden de yüzleşme yaşamak istiyor sizinle. Hani bu yükten artık kurtulmak. Belki gelip özür dilemek. Bakacağım şimdi niyetlerine de. Hani neden yüzleşme yaşamak istiyorsun diye sormuştum. Onun cevabını alıyorum şimdi. Hani bu yükten artık kurtulmak. Size yaptığının ettiğinin yükünü çok taşıyor sırtında. Belki ilahi adalet, belki çok büyük sıkıntılar var hayatında yaşadı bugüne kadar. Belki kayıplar yaşadı. Hani burada hakkınızı vermek, hak ettiğinizi vermekle ilgili derin düşünmüş ve bunu hani belki geçmişte çok böyle e, hop zıp davranan biriydi. Hani böyle nasıl diyeyim? Eee, hani olgun biri değildi. Eee, ergen gibiydi ya da aklına estiği gibiydi. Bir anda geliyordu, bir anda gidiyordu. Böyle bir size sağlam bir zemin sunmuyordu belki ve sonunu göremiyordunuz ama şimdi olgunlaşmış, yani burada ermiş kartıyla hani uzun yıllar, uzun süre belki ya da yıllar, bilmiyorum ne kadardır ayrısınız. Hani düşünmüş, taşınmış, evet bir yol bulmuş, bir yol çizmiş kendine. Ne yapması gerektiği konusunda aydınlanmış ve bu yükten artık bir kurtulmak, hani kalbini açmak, içindekileri açmak, belki bir özür dilemek istiyor mesela. Bu yüzden de bir yüzleşme yaşamak istiyor. Şimdi peki buradaki niyeti ne acaba? Onu soralım. Hani sizinle evet bir yüzleşme yaşamak istiyor. Peki Lara Tarot'lara hemen soralım. Niyetin ne beni izleyenle ilgili ne yapmak istiyorsun? Nedir niyetin?
Ne yapmak istiyorsun? Niyetin bir araya gelmek mi yoksa özür dilemek mi? Bakar mısınız? Tek kartla söyledi. Barışmak yani. Barış. Barış. Kutsallık. Bu evliliği anlatır. Çok güzel. Ee, ve hani doğru dürüst bir e, ilişkiyi anlatır. Hani toplumun e, isteyeceği, yadırgamayacağı bir ilişki. Ve burada seçim yapmak var. Mesaj, papirüs ve doğum. Yani sizinle yeniden başlamak istiyor bu kişi bakın. Doğum kartı da geldi. Hani sadece barışmak mı dedim hani burada ilk barış hani geldiğinde e, ne bileyim bir helallik mi almak dedim ama değil yani. Barışıp sonra bakın kutsallık burada hani dürüst olmak, net olmak, hatta evliyseniz evliliğine geri dönmek e, ya da size böyle bir teklifle gelmek, ciddi bir niyetle evlilik teklifiyle gelmek gibi ve seçimi bu şekilde yapmış olmak. E, burada papirüs evet mesajları da anlatır ama mesela imza atmayı da anlatır. Belki bir imza atmanız lazım resmileştirmek için bir şeyleri ve yeniden doğmak, doğum kartıyla niyeti bu yani. Orayı bitirip size gelmek. Peki Rumi'ye soralım şimdi. Rumi'cim, orada ne yaşanır? Önce o tarafa soralım ve sizle ne yaşanır? Bir de sizi soralım bakalım. Rumi'cim önce aklımızdaki kişi, üçüncü kişiyle ne yaşar? Önce bir bunu alalım. Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Şimdi orada bakın salıverme enerjisi burada da geldi. Yani azat etme, akışa bırakma. Burada da bir akışa bırakmak var. Bu üçüncü kişinin enerjisi büyük olasılık kılıcını çekmiş, kendi kıymetini anlatmaya çalışan, kararlı ve net bir biçimde bu ilişkinin bitmesinin karşısında duran bir yapısı var. Yani iletişim kurmaya çalışıyor bir taraftan. Bir taraftan da hani net bir biçimde kendi prensiplerini, isteklerini, düşüncelerini dayatmaya ve oldurmaya çalışıyor. Yani barışmaya çalışıyor ama burada hani abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Burada aklınızdaki kişinin evet salıverme enerjisi var ama bir yeni başlangıç, yani sıfır joker kartımızdır. Yeniden başlamakla ilgili de bir ısrarı, bir e, ne bileyim isteği söz konusu, öyle söyleyeyim. E, belki oradan tam ayrılamayacak olabilir. Çünkü hani biraz akışa bırakıp da sorunları göz ardı edip de bir başlamak vardır. Hani Joker'de de aynı enerji. Zaten bu da Joker. Hani bir şeyleri farkında olmazsınız ya da yok sayarsınız. Hani böyle bir başlangıç. Yeni doğan bir bebek gibi düşünün. Böyle bir başlangıç yapmak hayatında hani buradan uzaklaşarak ama kendi isteği doğrultusunda, çünkü burada hemen peşinde kılıçların dörtlüsü var.
İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Yani aklınızdaki kişinin e, artık hani orayı e, pek de ciddiye almayacağı, kendi istekleri doğrultusunda yaşayacağı, belki hani bunları gidip ona anlatacağı da bir süreç gelecek ki çünkü burada bir üzüntü ve dua kartı var. Hani henüz bir ayrılık tam görünmese de e, giderek e, uzaklaşılan bir ilişki söz konusu ve üçüncü kişi de ne yapacağını hani şaşırmış durumda, her ne kadar bir şeyleri diretse de. Orada kılıç geldiği için aralarının soğukluğunun da devam edeceğini de söyleyeyim, o soğuk enerjinin. Peki Rumi'cim, yani boşanma ya da ne bileyim evlilerse bilmiyorum ya da ayrılma görünmüyor ama şöyle söyleyeyim, araları iyi değil ve belki hani kopmaya doğru da gidiyorlar zaten, öyle görünüyor. Peki beni izleyenle beni izleyenle Rumi'cim, aklınızdaki, aklınızdaki kişinin ne yaşarlar? Geleceğinde, olası geleceğinde ne var diyelim, ne yaşarlar? Kılıçların ikilisi, asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Değneklerin ası, ben polo sopasıyım ve sen topsun. Ve Azize, gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir diyor. Şimdi bence burada ikilemden çıkıyor bu kişi. Yani çıkması da gerekiyor çünkü buna ulaştığı zaman zaten huzura erersiniz. Yani bu ikili ilişkiyi evet bir süre daha sürdürecek gibi, tam da çıkamıyor gibi ikilemde kalmak var ama sonrasında yani diğer kişiyi ve sizi bir sürdürmek var ama e, burada değnek asıyla evet tutkulu yeni bir başlangıç e, görünüyor size. Fakat bazı şeyleri gizleyebilir yani onu bilin. Gizemler anlatılmaz. Yalnız bilenler bilir. Azize ile geldi. Ee, nasıl diyeyim? Ee, belki onu bitirmediği için e, onu da onu saklayacak olabilir sizden yani. Ama burada sizi kaybetmek istemediği için size gelmek, tekrar bir araya gelme isteği var açıkçası. Ama diğer taraftan yani bitirmemek şöyle, orayı istemiyor aslında ama kurtulamıyor. Öyle düşünün. Hani çözemiyor ama sizi de kaybetmek istemiyor. İşte bu yüzden e, bunu gizleyerek geleceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, bir de konuşturalım. Ne söyleyecek bakalım. Ama geliyor yani, öyle görünüyor. E, çok da beklemezsiniz gibi. Evet, bir konuşturalım. Sonra ne zaman gelir? Bir de ona süreç alalım. Peki ne söylemek istersin beni izleyene? Beni izleyene ne söylemek istersin? Tutunma, bu duyguyu bırakmak istemiyorum. Yani sizi size olan duygularını bırakmak istemiyor. Ona tutunuyor. Belki de o kadar mutsuz ki. İçinden gelen sevginin ışığını görüyorum dedi size. Huzmeyle geldi. Yani siz sen de beni seviyorsun, kabul edersin diye düşünüyorum demek istiyor. Güven, sana inanmayı seçiyorum.
Erdem, anlayışın altında eziliyorum. Çok erdemli davranmış olabilirsiniz, çok kavga etmemiş olabilirsiniz. Belki kabul edeceksiniz, bunu erdem olarak alacak. Tenasüh, seninle yeniden doğdum yani. Sizinle yeniden doğmayı da istiyor açıkçası öyle. Peki bir de after tarotlara soralım. Bu adım ne zaman gelir acaba size? Beni izleyene ne zaman gelir bu adım? Hemen bir süreç alalım. Ne zaman gelir bu adım aklımızdaki kişiden? dokuz geldi. Eee, dokuz hafta olabilir kılıç kartları olduğu için. Yani korkularını yeniyor bakın, görüyor musunuz? Kılıç dokuzlusunda hani uyuyamamak vardır. Eee, korkular vardır, kabuslar vardır. Onlarla mücadele başlayıp da hani onlara artık karşı gelebilmek, korkularını yenebilmek, hani aslan metaforundaki gibi cesaret ve güce gelebilmek. Eee, dokuz hafta diyeceğim ben size ya da ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu dikkat edin. Eylül ayındayız. Eee, Eylül'de dokuzuncu ay. Hani dokuzu geçti ama on dokuz ve yirmi dokuzuna da dikkat edin Eylül'ün. Bir adım, bir iletişim gelecek gibi görünüyor. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. En yakın zamanda inşallah. Hoşça kalın, sevgiler.